Evet, herkese merhaba tekrar. Doblomuzu yaptık. bir altı Multijet Doblo çok güzel oldu. Şimdi teste çıkacağız. Okan hocamla o sürecek. Ben ufak ufak bilgiler vereceğim. İnşallah. Yani söz sende.
Murat abi çok güzel bir montaj gerçekleşti bu arada.
Evet.
Onu da belirtelim.
Evet.
Ekibimiz nasıl, ekibimizi nasıl değerlendiriyorsun?
Vallahi ekibiniz çok güzel. Bize katkıda bulunuyorlar. Hem bizim dediklerimizi harfiyen yaptılar.
Evet.
Zaten biz bir önce Okan Bey'in ekibini Ankara'ya getirmiştik. Yani biz eğitimleri önce kendi yerimizde veriyoruz. Orada eğitim aldılar. Orada da ben, yani Bahri Ustam çok kalifiye bir adam. Beklenen performansın üstesine daha da daha üstüne çıktı. Güzel bir montaj oldu.
O zaman İstanbul Avrupa yakasında kaliteli akıllı debriyaj sistemi dönüşümlerine bekliyoruz herkesi.
İstanbul Avrupa yakasında ben kesinlikle tavsiye ediyorum şu an. İnşallah. Evet, iki bin on yedi model Doblo'muz var. Ee, buna akıllı debriyaj sistemi taktık. bir altı dizel bu aracımız. Murat abi sahibi de arkada oturuyor. Ee, şimdi testimizi yapacağız. Bu arada Ay Otogaz yeni bayimiz İstanbul Avrupa yakasında. Okan Bey sahibi bizzat test yapıyor. Kendisi meslektaşım, makine mühendisidir. Ee, yani bizzat ilgileniyor. Sahil yolundayız. Yağmur yağacak herhalde. Şöyle, o da yeni bindi arabaya. Ee, sen anlat şimdi ilk sürüş keyfi nasıl hemen?
Bizim te-, normalde test güzergahımız Murat abi burası.
Evet.
Sürekli standart kullanıyoruz bu güzergahı. Tabii farklı bir uygulama yaptık bugün.
Evet. Evet.
Akıllı debriyaj sistemi senin mucidi olduğun bir sistem.
Evet. Ya estağfurullah.
Ama harika bir sistem. Onu söyleyebilirim.
Evet.
En baştan kendi aracımızda kullandık.
Estağfurullah.
Şu an Doblo'da da kullanıyoruz. Çok güzel bir sistem, harika bir sistem.
Evet. Aha.
Hem e, otomatikten daha keyifli bir kullanım sunuyor. Hem daha masrafsız bir kullanım sunuyor bize.
Evet.
Özellikle acemi kullanıcılar için, yoğun trafikte araç kullananlar için, ticari araç kullanıcısı olur, şehir içi trafiğinde araç kullananlar olsun.
Aynen. Evet. Zaten en yoğun il, en yoğun il burası.
Özellikle trafik fobisi olanlar için harika bir ürün Murat abi.
Evet, evet, evet.
yüz yılın icadını yapmışsın Murat abi, onu <laughs> söyleyebilirim sana.
Ya estağfurullah, öyle deme. <laughs>
Gerçekten bu ürün yüz yılın icadı.
Ee, şimdi bizim bir kere araca zararı yok takarken. Fazla bir yer tadilat veya böyle sağını solunu sökmeden yapıyoruz. Yani söksek de geri takılabilir parçaları söküyoruz.
Evet.
Bileşenlerin çoğu soketli hidrolik bileşenlerimiz var, jaklı. Geçmeli. Ee, yani çok büyük bir tadilat gerekmiyor. İşte saat kaçta başladık? dokuzda başladık arabaya. üç gibi falan aşağı yukarı bitti.
Evet.
Yani işte ıvır zıvır şeylerle uğraştık. İşte test için bir şeyler hazırladık.
Şunu yapabiliyoruz değil mi Murat abi?
Neyse. Evet.
Şimdi bu aracımızda müşteri kitini kullandı, akıllı debriyaj sistemini.
Evet.
E, çok da memnun kaldı. E, ayrılmak da istemiyor.
Evet. Tabii.
Aracını satıyor. Aracını satarken kiti söküyoruz. Yeni aracına takabiliyoruz.
Yani şöyle, öyle imkanımız tabii var ama şunu da söyleyeyim.
Böyle bir imkanımız var.
Birincisi şu anki fiyatını söyleyelim tabii. Şimdi fiyat değişken, on sekiz bin lira civarında, on dokuz bin lira civarında.
Evet.
Bunu zaten Yani şu arabayı süren birisi, yani ben olsam direkt alırım, yani bu şekilde alırım. Aracın üstüne bu değer katar bir kere. Ha, evet.
Günümüzde otomatik şanzımanlı bir araç almaya kalktığında yüz yüz elli bin lira fark veriyorsun zaten.
Tabii tabii. Yani ben şimdi bugün bakıyorum, e, İstanbul'da bayağı otomatik araç var yani.
Var.
Bizim Ankara'da bu kadar çok otomatik araç yok. Bayağı gördüm yani. Demek ki bir ihtiyaç.
Abi trafikte e, yani inanılmaz bir ihtiyaç.
Evet. Evet.
E,
Bu da bizim sistemimizde otomatikle tabii ki mukayese etmiyoruz ama ona yakın bir sürüş keyfi veriyor. Bizim için bu yeterli zaten. Yani otomatik kavramalarda ileriki zamanlarda problem çıkabiliyor. Çıkınca çok büyük masrafları var.
bizim baskı balata masrafımız.
Gerçekten. Bizim baskı balatada masrafımız da yok.
Normal ömrünü kullandığında,
Zaten normal manuelde de kullanınca baskı balata eskiyor.
evet, evet, normal ömründe
Bunda da yine aynı eskiyor. Birazcık daha uzun süreçte eskiyor ama onu söylerim, artısı var.
aslında baskı balatanın ömrünü uzatıyoruz değil mi?
Eksisi yok. Tabii. Çünkü daha hızlı basıyor, daha hızlı kavruyor, daha kararınca kavruyor. O yönden daha kullanışlı. İddiamız olmamasına rağmen çok şöyle bir şey daha ekleyeyim.
Abi stop da etmiyor ama bak sözünü kesiyorum. Bak durdum, ikideyim, bıraktım, sadece frene basıyorum.
Ha evet. Evet. Ani ani duruşlarda viteste istop etmiyor.
Arabada stop etme de yok.
Aynen.
Mesela bir de takıyorum.
Aynen Okan hocam.
Çok güzel bir şekilde araç kalkıyor.
Kalkıyor.
Yani gerçekten bu bile güzel.
Kalkışını da ister hız, bak ister hızla kalk, ister yavaş kalk. Yani acemisin mesela, hani böyle bir anda bastın diyelim.
Acemiyim, durdum. Bir anda basalım Murat abi.
O kendi, sen ne kadar basarsan bas, o kendisi ayarlar kalkışını.
Evet, harika.
Yine istop etmez.
Yani aynı da basmama rağmen, köküne kadar da basmama rağmen kendisi e, otomatik olarak debriyajı ayarlıyor.
Evet. Evet. Evet evet. Kendisi ayarlıyor. E, konusu gelmişken bu işte bizim yarım debriyaj noktası dediğimiz kavrama noktası var efendim. Kavramadan çekme hızı ayarlarımız var. Bunun yazılımı müşteriye açık.
Evet.
Kendisi ayar yapabiliyor. Demin ben Murat abiye öğrettim. Doğru mu abi?
O, doğru.
Yani hepsini öğrettim. Ha, unutursa kitapçık verdik. Yine unutursa web sayfamızda videoları var.
Evet, hizmette sınırı yok.
E, elimizden <laughs> geleni yapıyoruz.
Ya elektronik kontrol ünitesi de var sistemimizde.
Evet. Tabii.
Yani bunları ayarlayan bir tane elektronik kontrol ünitesi var. Aslında gelişmiş bir sistem, basit bir sistem değil.
Tabii yazılımı var tabii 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 tabii. Yok, basit bir sistem değil. Montajı da biz hani altı saat sürüyor dedik ama biz üç dört kişi altı saatte yaptık. <laughs> Bunu onu da söyleyelim yani.
Tabii deneyimli bir deneyimli bir ekip gerektiriyor.
Tabii. Çünkü montajı yani Murat abi de geldi. üç iki üç gün sürer demişler. Biz burada bir günde yaptık.
Ya bir de biz e, bugüne başka araç almadık Murat abi. Yani bir, bir bugün sadece bu araç için kendimizi ayarladık.
Evet. Evet. Aynen. Aynen.
E, yani zor bir iş.
Yok, ekibiniz de güzel. Hani e, ustamız on numara. Hani siz de e, müşteriye çok yakın davranıyorsunuz.
Teşekkürler.
O biz biz hep böyle bayilerle çalışmayı hayal ediyoruz.
Teşekkürler Murat abi.
Öncelikle insan ilişkisi, müşteri ilişkisi. Gerisi zaten geliyor.
Evet.
Sıkıntısız olunca zaten montaj da güzel olunca geri dönüşü çok hızlı oluyor.
Ya
Bizim şu an kırka yakın bayimiz oldu bu arada.
evet. İstanbul Avrupa yakasında sizi olabildiği kadar yüksek müşteri memnuniyetiyle temsil edeceğiz Murat abi.
Evet. İnşallah. İnşallah. Ona eminiz, hiç şüphemiz yok.
Evet.
Şimdi cihazımız güzel, kullanışı çok güzel. Uzun süre bakım istemiyor. Bizim hani L P G sektörü diyelim, yine onunla kıyaslayalım. Böyle ara sıra bakımı yok. yüz bine kadar sorunsuz kullanabilirsiniz.
iki yıl yüz bin kilometre garantimiz var Murat abi.
iki sene aynen aynen yüz bin kilometre garantisi var. Zaten dediğim gibi yazılımı müşteriye açık olduğu için servis ihtiyacını minimize ettik. Yani kendisi çok nadiren ayarı falan bozuluyor. Müşteri de yapamazsa uzaktan hemen bağlantı, bağlanıyorum ben WhatsApp'tan görüntülü hemen iki dakikada şey yapıyoruz.
Çözüm üretebiliyoruz.
Ayar yapıyoruz tabii. Onlar kolay. E, servislerimiz çok. Yani her yerde var. Gitgide çok çok yayılıyor. O yönden de sıkıntı yok. Yedek parçası çok pahalı değil, ucuz. Hani ileride değişim zamanı. Şu an için ruhsata işletme derdi yok.
Evet.
Muayeneden de geçiyor. Cihazımız şu anda otomatikte kullanıyoruz ama bir vanamız, bir düğmemiz var. Dilediğiniz anda otomatikten manuele geçirebiliyorsunuz. Ha bu nasıl ihtiyaç olur? Birine vereceksin, kullanamaz efendim. E, tüve girerken bu şekilde oluyor. Veya hadi kötüsünü söylemeyi sevmiyorum ama kötüsünü diyelim ki giderken bozuldu. Yağ kaçaldı efendim mesela. Hemen manuele alabilirsin. Tekrar eski haline dönüyor yani sistem. O yönden sıkıntı yok.
Evet. Yani çok pratik bir sistem.
Evet, o yönden pratik.
Yani bunu, e, servislere de gelebilir müşterilerimiz.
Tabii.
E, kendileri de yapabilirler.
Aynen.
Yani gayet rahat bir sistem.
Demin şunu söylemedik galiba. İleride hani satıyoruz falan bir şey dedik ya aracı.
Evet.
Bunu söküp yeni aracına da ücreti mukabili işçiliğini alır takabilirsin.
Evet. Tabii takabiliriz.
Yani cihaz hep sizin. Yani sizle beraber yaşayabilir cihaz.
Ya aslında bir yatırım yapıyorsunuz. E, otomatik vites yatırımı yapıyorsunuz kendinize.
Tabii tabii. Aa, aynen aynen. Aynen aynen.
Bunu isterseniz aracınızı satarken üzerine ekleyerek kullanabilirsiniz. İsterseniz söküp yazlık altında da koyabilirsiniz.
Yastık aldı. <laughs>
Çeyrek altın gibi sistem. Murat abi çok güzel bilgilendirici bir video oldu. Ee, ayağınıza sağlık öncelikle.
Abi ne demek?
Ta Ankara'dan geldiniz buraya, İstanbul'a.
Aynen.
Ee, beraber, bizimle beraber bize eşlik ettiniz.
İstanbul'a beş saatte geldik, üç saatte de <laughs> buraya geldik. Ayrı tabii.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ee, yeni araç videolarında, e, sizlerle paylaşımlara devam edeceğiz. Ee, yeni videolarda görüşmek üzere. Esen kalın.